o tarihlerde destek verenler yetmez ama evet diyerek hatta kimileri yetmezi de koymadan evet diyerek destek verenlerin e, önemli bir kısmı şu anda muhalif pozisyondalar. Hatta bunlar içerisinde hatır sayılır bir bölümü Türkiye'de de değil. Kimisi gelmek istemiyor, kimisi gelemiyor. Böyle çok insan var. Bunlar kendilerini çok önem atfeden insanlardı. Ama sonra gördüler ki aslında kendileri o kadar güçlü değilmiş. Öte yandan şöyle bir soru da hep gündemde oldu. Ya bunların ne gücü var ki Erdoğan'ın bunlara ne ihtiyacı var? Fetullahçıların bunlara ne ihtiyacı var? Bunları öyle şey gibi, çerez gibi kullanıyorlar. Olay öyle değildi aslında. Çünkü gerek Fetullahçıların, gerek AKP'lilerin bütün bu sistemi yeniden yapılandırma, yeniden yapılandırma aslında sistemi demokratikleştirme değil, ele geçirme operasyonu sırasında, o süreç sırasında ihtiyaçları olan küresel sistemle ilişkiler, onlarla iyi geçirmek, batı ile iyi geçirmek gibi bir meseleleri vardı. En azından belli bir dönem için. Fethullahçılar kendilerinin aslında dinler arası diyaloğu çok önemsedikleri, ılımlı bir İslam çizgisine sahip oldukları hoşgürü temelli oldukları yalanını pazarlayabilmek için ki bunların hepsinin yalan olduğunu aslında onlarla işbirliği yapanlar da biliyordu ama böyle adı konmamış bir oyun oynandı. Onların da Erdoğan'ın da AKP'lilerin de batıya özellikle kendilerini anlatabilmek ve kendilerini e, güçlü kılabilmek için bir takım aracılara ihtiyaçları vardı.